Hi, how can I go to Sultanahmet?
Sultanahmet mi?
Yeah.
Abi Kütahya burası be.
No.
No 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 no. Ama ne yapacaksın Sultanahmet'i be? Edirne'ye git bir ciğeri.
Eat something. Where?
Anlamıyorum ki.
Where eat, eat, eat.
Siz anlamıyor musunuz ha? No Turkey. Speak English. Bilmiyorum ki, ben de İngiliz bilmiyorum.
Ben nasıl gidebilirim diyor. Hı. Buradan go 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 go. Dümdüz. Go street. Go go. Abi niye bağırıyorsun? Duyabiliyor. Türkçe bilmiyor.
Bodrum'da şahit olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Turist geldi böyle işte ça- çakma çanta falan sordu. Ne kadar falan dedi. Bizim Türk'ün İngilizcesinin zirve yaptığı yerde bak. What is your name? Where are you from? How are you?
O, on ti je izgleda, on ti je, Milivoje ti izgleda zabranio da čistiš, onda čekaš priliku. Kad njega nema.
Ne diyoruz?
Kardeşini aramıyorsun. Korktan. Anne işim var o.
Sultanahmet. Go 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 go. Go abi, ileri ileri. Ya fuck'tır git amına koduğum. Fuck fuck. He.
Hello. Where are you from? Are you disco? Are you cook? Are you sex? Onu da yok. Biz beraber senle go home. Fuck up.
Two, three, five, four, six, seven, nine, ten. In the I am teacher. İngilizce. I love you.
What are you? Are you sex?
The saçları da yakışmış tırs. <laughs> Get the Welcome to our
Bak buradan go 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 şey ilk marketten şeye döneceğim. Diğer tarafa go. Bu nasıl bir tarif? Diyeceksin Long Street another turn.
Hello. Where is the Mevlana? Bacım şimdi buradan go go go. Master git. Sonra Allah ne verdiyse sola dön. Left left left.
Hello. Aleykümselam dayı. I am the... Dur dur, ben anladım seni, dur. Sen Sultanahmet'e gideceksin. O böyle altı tane can minaresi. What? What? Altı altı.
Hi man, excuse me.
Aleykümselam kardeş.
It's uh, Kızılay.
Ha, Kızılay mı kardeş?
Yes, Kızılay.
Nasıl anlatacaksak ya burada. Bak şimdi kardeşim. Yes. Bak şimdi sen sen bu taraftan go go go. Sonra left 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 hemen dibinde.
Sorry, how can I go to Taksim Funicular? Taksim dedi. Abla bak şurada şurada bak taksi. Ya abla bak bak abla burada taksi.
Eskiden yani bizden önceki jenerasyonun sloganı şu. Turist döviz getirirdi.
seksende bir şey oldu. Turist sevişilecek kişidire döndü o. Hello, hello. Are you disco? Deyince are you cola? What are you?
En güzel imtihanı amcalar veriyor. Hi, where is Sultanahmet? Sultanahmet Havradan düz git. Yok o yan değil, o yan, o yandan değil ya. O, ya o aşağıdan bas. Bak o, ha dön, dön, dön oradan.
Excuse me, do you know how to speak English? Um, English? Hmm. Yes, a bit. Yes, I know. How can I go to Ayasofya? Ayasofya. Oğlum Ayasofya'ya nasıl gidiliyordu? Okay.
Merhaba, nasılsın? Beni heyecanlandırıyorsun ya. Gerçekten yani. I don't understand. Anneme, bu ama ben herkese söyledim. Ben kara sevdaya tutuldum diye.
Evet, burası Bağcılar. Bağcılar'da yürüyoruz, içmeye gidiyoruz.
Hello. Hello, hello.
Ne diyorsun değişik? Amına kodum seni. Ne diyorsun am?
Look. one hundred meters. Turn. Turn sağ. Dön dön. Turn left. Turn left. Okay, go. Yeah.